Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü işitmiştir. Allah ikinizin konuşmasını zaten işitiyordu. Çünkü Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. İçinizden eşini annesine benzetme yoluyla sen bana anamın sırtı gibisin diyerek ayrılmaya kalkışanlara gelince, onların karıları asla onların anaları değildir. Onların anaları ancak kendilerini doğuran kadınlardır. Demek ki onlar kuşkusuz çok çirkin ve asılsız bir söz söylemektedirler. Allah gerçekten çok affeden, çok bağışlayandır. Kadınlarından sen bana anamın sırtı gibisin diyerek ayrılanlara, sonra da söylediklerinden dönenlere gelince, birbirleriyle ilişkiye girmeden önce bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmaları gerekir. Size öğütlenen budur. Allah yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Fakat kim bir köle azadına imkan bulamazsa, eşiyle cinsel ilişkiye girmeden önce aralıksız 2 ay oruç tutar. Buna da güç yetiremezse 60 yoksulu doyurur. Bu hafifletme Allah'a ve elçisine inanmanız içindir. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. İnkar edenler için can yakıcı bir azap vardır. Allah'a ve elçisine düşmanlık edenler, kendilerinden öncekilerin alçaltıldığı gibi alçaltılacaklardır. Oysa biz onlara apaçık ayetler indirmiştik. İnkar edenler için Allah'ın kendilerini topluca dirilteceği ve yaptıklarını kendilerine haber vereceği gün çok küçük düşürücü bir azap olacaktır. Onlar unutmuş olsalar da Allah onların eylemlerini bir bir sayacaktır. Çünkü Allah her şeye tanık olandır. Allah'ın göklerde olanı da yerde olanı da bildiğini görmüyor musun? 3 kişinin gizlice konuştuğu yerde dördüncüsü mutlaka O'dur. 5 kişinin gizlice konuştuğu yerde altıncısı mutlaka O'dur. Onlar ister daha az ya da daha çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar, O mutlaka onlarla birliktedir. Sonunda O, kıyamet gününde onlara yaptıklarını haber verecektir. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilendir. Sen birbirleriyle gizlice konuşmaları yasaklandığı halde yine de günah işlemek, düşmanlık ve Allah'ın elçisine karşı gelmek konularında birbirleriyle gizlice konuşmak suretiyle yasaklandıkları şeylere dönenleri görmüyor musun?
Onlar sana geldiklerinde seni Allah'ın selamlamadığı bir şekilde selamlamaktadırlar. İçlerinden de bu söylediklerimizden dolayı Allah bize azap etse ya demektedirler. Cehennem onlara yeter. Onlar oraya gireceklerdir. Ne kötü bir varış yeridir orası. Ey inananlar! Aranızda gizlice konuşacağınız zaman günah, düşmanlık ve Allah'ın elçisine karşı gelmek konularında gizlice konuşmayın. İyilik ve Allah'tan sakınma konularında konuşun ve huzuruna toplanacağınız Allah'tan korkun. Bu gizli konuşma, iman edenleri üzmek için şeytandandır. Ancak şeytan, Allah'ın izni olmadıkça inananlara hiçbir zarar veremez. Öyleyse inananlar Allah'a güvenip dayansınlar. Ey inananlar! Size meclislerde yer açın denildiğinde, Allah'ın size genişlik vermesi için yer açın. Size kalkın denildiğinde de, Allah'ın içinizden inananların ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltmesi için kalkın. Allah gerçekten yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Ey inananlar! Elçiyle özel olarak konuşmak istediğinizde, bu konuşmanızdan önce fakirlere bir sadaka verin. Bu sizin için daha iyi ve daha temizdir. Eğer verecek bir şey bulamazsanız, bilin ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Özel konuşmanızdan önce sadaka vermekten çekindiniz mi? Bunu yapmadığınıza ve Allah da sizi affettiğine göre artık namazı kılın, zekatı verin. Allah'a ve elçisine itaat edin. Allah yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir topluluğu dost edinenleri görmüyor musun? Onlar ne sizdendir ne de onlardan. Onlar bilerek yalan yere yemin etmektedirler. Allah onlar için çok şiddetli bir azap hazırlamıştır. Onların yaptıkları gerçekten ne kötüdür. Onlar yeminlerini kalkan yapıp insanları Allah'ın yolundan alıkoymaktadırlar. Bu yüzden onlar için küçük düşürücü bir azap olacaktır. Onların malları da çocukları da Allah'a karşı kendilerine hiçbir yarar sağlamayacaktır. Onlar cehennemliklerdir ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Allah'ın onların hepsini yeniden dirilteceği gün, onlar size yemin ettikleri gibi kendilerinin bir esas üzerinde olduklarını sanarak Allah'a da yemin edeceklerdir. İyi bilin ki onlar gerçekten yalancıdırlar.
Şeytan onların üzerinde egemenlik kurmuş ve böylece onlara Allah'ı anmayı unutturmuştur. İşte onlar şeytanın safında olanlardır. İyi bilin ki şeytanın safında olanlar kaybedeceklerdir. Allah'a ve elçisine düşman olanlar, onlar en aşağılık olanlar arasındadırlar. Allah, hiç kuşkusuz ben ve elçilerim üstün geleceğiz diye yazmıştır. Kuşkusuz Allah çok güçlüdür, mutlak üstündür. Sen, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplumun, babaları, oğulları, kardeşleri veya akrabaları bile olsalar, Allah'a ve elçisine düşman olan kimselere sevgi beslediğini göremezsin. İşte onlar, Allah'ın kalplerine imanı yazdığı ve kendilerini katından bir ruhla desteklediği kimselerdir. O onları, altlarından ırmaklar akan ve içlerinde sürekli kalacakları cennetlere sokacaktır. Allah onlardan hoşnut olmuş, onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın safında olanlardır. İyi bilin ki kurtuluşa erecek olanlar Allah'ın safında olanlardır.